Sahabe efendilerimizden birisi evlendi bir hanım sahabiyle. Evliler, mutlular, dolapları dolmuş taşıyor. Her şey çok güzel, huzurlu. Aradan kırk gün geçti. Hanım dedi ki sahabe hanım, ben dedi gitmek istiyorum, ayrılmak istiyorum. Ya ne oldu hanım dedi, kırk gün oldu daha biz evlenelim. Ben dedi beni bırak, beni ayrılalım dedi yani. Ya ben seni niye bırakayım, sevdiğim hanımsın, yanlış bir şey mi yaptık? Yiyoruz içiyoruz, bir sıkıntımız yok. Ya dedi beni bırakıyorsun. Bırakmam dedi. Çıktı evden kaçtı, kapıya kaçtı. Resulullah'a koşuyor. Sebebi ne biliyor musun? Resulullah'a gidiyor ki bizi ayırsın, hani bu beni bırakmıyor. Nikahımızı alsın, ben bundan ayrılmak istiyorum. O arkasından, kocası arkasından koşuyorlar. Koşarken koşarken sahabe efendimiz arkasından koşarken e, düşüyor, ayağı kırılıyor. Bir ses duyuyor tabii. Dönüyor arkasından hanım sahabi. Bakıyor ki arkada kocası düşmüş. Yanına geliyor, diyor ki hayırdır ne oldu falan. Ya diyor ne kaçıyorsun, dur ayağım kırıldı falan, düştü. Tamam diyor, ben ayrılmaktan vazgeçtim. E ne oldu diyor, niye kaçıyordun ki şimdi ayrılmaktan? Ya diyor kırk gündür beraberiz, yiyoruz içiyoruz, bolluk bereket. Hiç aramızda bir sıkıntı yok. Zannettim ki Allah senden yüz çevirmiş. Bir Müslüman Allah bu kadar belasız olur mu diyor ya. Allah senden yüz çevirmiş. Allah'ın yüz çevirdiği bir adamla beraber olmak istemedim. Ama şimdi ayağın kırıldı ya diyor. Tamam diyor, bir sıkıntı yok diyor. kırk gün geçmedi diyor. Şimdiki hanımlara kırk gün geçmeden bir sıkıntı olmasa ne olur? Ya üç gün sıkıntı olsa dördüncü gün ne oluyor diyor ya hemen. Hemen ayrılalım şöyle böyle. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Sana kim vaat etti ki? Dünyalık ahiretlik her şeyini ben sana... Zaten dünya sıkıntı yeri. Dinimizi tamamlayacağız. Ey hanım kardeşler. Ha? Zaten dinimizi tamamlamak için evlendik. Ümmeti Muhammed'e fert yetiştirelim diye şey yaptık. Namusumuzu birbirimizin muhafaza ediyoruz elhamdülillah. Sevgi muhabbet de varsa hanımlara aman iyi geçin ha. Ama hanımla iyi geçinmeyen adamın işi zor yani. O yüzden yani Allah bize o Müslümanlar gibi olmayı nasip eylesin. Bak kafa yapısına bak. Müslüman bunlardan hali olmaz işte. kırk gün geçmeden sıkıntı. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli da'in ve deva'in ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesira.
Kanalımızı beğenerek ve abone olarak bu hayıra destek olabilirsiniz.